Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Nisan Perşembe gününün iddaa tahminlerinde bulunacağız. Ee, sizlere bugün beş tane maçtan bahsedeceğim değerli dostlar. Videoyu atlamadan izlerseniz sizler için daha keyifli, daha faydalı olmuş olur. Onu belirteyim. Bir tane de ideal kuponumuz olmuş olacak. Bir de günün skor sorusunu sormuş olacağım. Pek fazla vaktinizi almayacağım. Biraz rahatsızlığım var, kusura bakmayın. Ee, o yüzden biraz tahmin videosu gibi e, olacak. Onu belirtmiş olayım değerli dostlar. Şöyle yapalım. Kanalımıza abone olduk. Videolarımızı beğendikten sonra da e, açıklama kısmında Telegram grup linklerimiz var. Oraya gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde orası. Aynı zamanda da yorumlar kısmına soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Veyahut da saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yorumlar kısmına bırakırsanız bizler sizlere geri dönüş sağlarız. WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz de yorumlarda sabitlenmiş e, yorumlarda bizim WhatsApp linkimiz var. Tıklayarak oradan benimle iletişim kurabilir. WhatsApp grubunun ücreti bil-, e, hakkında bilgi alabilirsiniz veyahut da içeriği hakkında onu belirteyim. O zaman videoyu beğendiysek, kanala abone olduysak günün skor sorusuna geçelim. Tottenham kendi evinde Manchester United'ı ağırlıyordu. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayalım lütfen. Bizler için değerli ve önemli sizin görüşleriniz ve yorumlarınız. Onu belirteyim değerli dostlar. Forma veriyoruz biliyorsunuz ama bu maçta vermeyeceğiz. Bir önceki City maçında vermiştik. Ee, şimdi e, derbi var. Derbide de vereceğiz aynı şekilde. O zaman <coughs> kusura bakmayın. Villarreal maçıyla başlayalım. Saatlik sıralamaya göre gidiyorum. Villarreal kendi evinde Espanyol'u ağırlıyordu değerli dostlar. Hemen şöyle kısaca söyleyeyim. Yani birisi ilk altıda, birisi de e, küme düşme potasında, onu söyleyeyim. Ama burada oyunun hızlı başlayacağını düşünüyorum. Özellikle son haftalarda İspanya tarzında liglerde çok gol olabiliyor, onu belirteyim. E, böyle son haftalara girilirken. Biz tarafına gitmeyelim bu maçın. E, ben yine ev sahibinden bir iki sıfırlık, üç sıfırlık bir galibiyet bekliyorum ama direkt öyle Villarreal'i yazmak istemedim. E, bir kırk iki oranı. Bunu ideal kuponumuza da koydum bu arada. Onu belirteyim. Hani iki oranla ideal kuponum var demiştim ya. Birinci yarı bir iki çifte şans. Yani ilk yarı berabere bitmez diyoruz bu maçta. Birinci yarı bir iki çifte şansın oranı bir kırk iki idi. <coughs> Kusura bakmayın. Sion kendi evinde Basel'i ağırlıyordu değerli dostlar. Güzel tatlı bir maç bekliyorum. Ee, Basel bu sene kötü ee, ama Avrupa'da iyi yerlere geldiler. İyi gidiyorlar. Deplasman yarı kazanırın oranı bir kırkta almak isterseniz. Ben kuponlarımı değerlendirmeyeceğim ama dilerseniz alabilirsiniz. Everton kendi evinde Newcastle United'ı ağırlıyordu. Newcastle'ın geçtiğimiz hafta biliyorsunuz e, beş şey yirminci dakikada beş sıfırdı maç. Tottenham'ı ağır bir darbe vurmuş. Tottenham'ın taraftarlarına güzel bir incelik yapmış. Ee, o maçın bütün bilet paralarını tekrar geri iade etmiş. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Everton Newcastle maçına da şöyle söyleyeceğim. Yine hızlı bir başlangıç bekliyorum maçta. Burada iki takımın da hedefi var. Everton küme düşmemeye oynuyor. Yani Everton'u düşünsene küme düştüğünü. Enteresan olur. Ee, Newcastle'da kendini Şampiyonlar Ligi potasında tutmaya çalışıyor. Ee, zor olmuş olsa da çünkü altında daha takımlar var ama e, orada kalmaya çalışıyor. Yani önümüzdeki yıl belki Ronaldo'nun Newcastle izleme şansımız var, onu söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nde. E, bunu da ideal kuponumuza koyuyoruz. bir kırk iki oranda bunu yine aynı şekilde bir iki çifte şans ilk yarısı. Maçın ilk yarısı bir iki çifte şans değerli dostlar. İlk yarısı berabere bitmez diyoruz. İki orandan e, kuponumuzu sizlere önermiş oluyoruz. Değerlendirmek isteyenler alabilirler. Tottenham kendi evinde Manchester United'ı ağırlıyor değerli dostlar. Klasik tipik K G var maçı gibi duruyor. Böyle karşı goller iki buçuk üstlere de gidebilirsiniz ama ben sizlere K G varını önereceğim bir kırk bir orandan. Skor belirtmeyeceğim çünkü sizin skor tahmininiz nedir onu merak ediyorum. Onu belirteyim. Evet, Atletik Bilbao kendi evinde Sevilla'yı ağırlıyordu. Ee, güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Sevilla tarafından bir galibiyet bekliyorum aslında. Onun da oranına baktığımız zaman Sevilla'nın oranı üç doksan beş. Bilmiyorum, belki sistem kuponlarınıza yer vermek istersiniz. Ama benim burada tercihim deplasman sıfır beş gol üstü olmuş olacak. Bunun da oranı bir kırk dörttü almak isterseniz. Neler yaptık değerli dostlar? Sizlere günün skor sorusunu sorduk. Tottenham Manchester United maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dedik. Aynı zamanda WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var dedim. Oradan bana ulaşabilirsiniz dedim değerli dostlar. Devamında da şunu söyleyeyim. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın dedik. beş tane maçı sizlere verdik. Bu beş maçın içinden bir tane ideal kupon çıkardık. Aklınıza yatıyorsa ideal kupon alabilirsiniz. Şunu da altını çizelim. Hiçbir maçın garantisi yüzde yüzü bankosu yoktur. Bu beş maçın hepsi tutabilir, hepsi de yatabilir. Onu belirtmiş olayım değerli dostlar. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki e, hemen şöyle söyleyeyim. Bültenden haber vereyim size. Cuma gününe de bülten çekeriz. Cumartesi, pazar zaten efsane bir bülten var. Onu, yani cuma, cumartesi, pazar ayrı ayrı hepsinin videoları gelecek. E, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sağlığınıza çok çok dikkat edin. Onu belirteyim değerli dostlar.